Değerli izleyenler, E Y T için salgın çözümü. Sizlere birkaç saat önce önemli bir konuyla alakalı yayın yapacağımı söylemiştim. Şu anda e, kaybedecek vakit yok. Şu anda polemik yapacak vakit yok. Şu anda herhangi bir spekülasyon ve manipülasyon, farklı şeylerden bahsetmeye gerek yok. Şu anda E Y T salgın varken, acil mi acil, sokağa çıkma yasağı durumu varken, acil mi acil bu dediğim formüle ihtiyacı var ve tüm Türkiye'ye şu anda bu formülü ivedi olarak insani açıdan sunuyorum. Değerli izleyenlerim, E Y T için salgın çözümü şeklindeki haberim aslında içerik olarak işsiz olan E Y T'ler başta olmak üzere ve işsiz kalan E Y T'ler başta olmak üzere E Y T'ler için üç ay deniyor ama genelgeyle, bu Cumhurbaşkanı genelgesiyle altı ay yapılabilir. altı ay bin T L'lik sosyal destek ödemesiyle ödüllendirilebilirler. Tekrar ediyorum. E Y T için salgın çözümü. altı ay bin T L'lik sosyal destek fonundan ödeme alarak bu E Y T'li kardeşlerimiz E-Devlet'ten, evet, E-Devlet'ten başvurarak değerli izleyenler, evet, E-Devlet'ten başvurarak bu ödemeyi alabilme şansı getirilmelidir. on beş günlük bir başvuru süresi şu anda biliyorsunuz, bu kadar yığılma sağlıklı olmaz başvurularda fiziki anlamda gitmeniz, ama E Y T şartlarını taşıyanlar E-Devlet'ten başvurmaları halinde, ilgili puntoya başvurmaları halinde bunlar yollanabilir. Ee, ilgili E Y T'lerin I B A N numaraları istenebilir. Yanlış bildirim tarihinde böyle bir ödeme olmaz ama yanlış bildirim olmaması için de teyitli bir durum ortaya, ortaya konabilir. Bir kez daha ifade etmek istiyorum. Zaten E Y T'lerin sosyal güvenlik bilgileri vardır hükümette. Bu formül şu anda Türkiye'de E Y T'liler için bu sıkıntılı dönemi atlatmada ve hükümetin E Y T'lilerin bu durumu anlayıp sosyal dokularını korumak ve onların bu mağduriyetlerini salgın esnasında yaşamamalarının önüne geçmek için, yaşamalarının önüne geçmek için, bu mağduriyet yaşamalarının önüne geçmek için E Y T'lerin daha iyi yaşam kalitesine ulaşmasını sağlamak adına bu adım atılabilir. Tekrar ediyorum. yüz milyarlık paket açıklanmıştır ve e, çağrım bütün sağduyu sahiplerinedir. altı ay boyunca E Y T için bu salgın döneminde bin T L'lik sosyal destek fonu olmak üzere Bu kanaldan yapılmak üzere diyelim. Kaynak da işsizlik fonundan karşılanmak üzere biner T L'lik bir ödeme gerçekleştirilmelidir. Bu onların kaygısını, sokakta iş aş bulma kaygısını ve kalabalıkta bulunma kaygısını ortadan kaldıracaktır. Yani siz işsiz olan E Y T'yi içeride tutamazsınız. Çünkü dışarıda nasibini, evine ekmek götürecek bir hareketi, bir işi kovalamaktadır E Y T'li. Yani burada sunduğum talepler tamamen objektiftir, makuldür ve kabul edilebilir bir çağrıdır ve bir cevap geleceğini de umuyorum. üç ay olmak üzere ama uzatılabilir Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle altı ay bin T L'lik bir sosyal destek ödemesinin işsizlik fonundan kay-, karşılanarak E Y T'li kardeşlerimize iletilmesi gerçekten yerinde ve güzel bir durum olacaktır ve gerçekten olumlu bir yaklaşım olacaktır. Karşılığı da güzel olacaktır diye düşünüyorum. Bu da hem E Y T'nin emekli olduğunda nasıl dünyanın sonunun gelmediğini gösterecektir tüm kamuoyuna. Ayrıca işsiz kalan, tekrar ediyorum, zaten emekliliği bekleyip işsiz olan, işinden çıkarılan bu kişilerin evde kal şeyine uyamamasının nedeni evine bulgur, ekmek, yağ, şeker getirebilme telaşıdır. Eğer bunlar sağlandığı takdirde en azından yaşamını idame edecek bin T L'lik sosyal destek ödemeleri her E Y T hanesine ulaştırıldığı takdirde çok ama çok güzel sonuçlar doğacaktır. Sokağa çıkma yasağına yasak olmamasına rağmen evde kal çağrısına uyarak bu konuda çok yoğun bir kesimin evde kaldığını da görebiliriz. E Y T için salgın çözümümle alakalı mükemmel bir öneri şu anda masadadır. Bu yayınla da bu perçinleşecektir. Düşünüyorlar E Y T için bir adım ve bu mükemmel bir ışık olacaktır bu düşünen yüreklere ve kalplere. Sizlerin de değerli E Y T'liler gerçekten yorumlarınız ve bu konuya bakış açınızdaki durumunuz ve desteğiniz yayınımızın duyulmasında çok büyük bir önem arz edecektir. Her biriniz yanınızda, köşenizde, çevrenizde ne kadar E Y T'li varsa bu mükemmel bir E Y T çağrısını ulaştırmalıdır. Bu benim tek, e, sorunum değil, hepimizin sorunudur. Bu konuda hepinizden duyarlı ve etkin adımlar bekliyorum.
Evet değerli E Y T'liler, mükemmel bir yapıcı çözüm. Ee, yaklaşık üç milyon, dört milyon E Y T'li için e, bulunmaz bir fırsat hükümet için. E, E Y T'nin ve hükümetin bu olayla gerçekten çok güzel bir ortak noktada buluşacaklarını, emekçi işveren ilişkisi içerisinde güzel bir kooperasyonla burada hükümetin büyük bir destek kazanacağını düşünüyorum. Çünkü bir kez daha ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin çok önemli güvenlik ve askeri anlamda ülkemizi gururlandıran büyük projeler var. Birçoğu gerçekleşti ve gerçekleşiyor. Ben toplumsal dinamiklerin kazanılmasının bu güçlü projelerin gerçekleşmesi adına da hükümete iktidarsal bir devamlılık sağlayacağı için de bu konunun milli güvenlik açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Muazzam uçaklar yaptık, SİHA'lar ve İHA'lar yaptık ve Türkiye'nin düşmanlarına göz açtırmıyoruz. Ayrıca düşmanın balistik füzelerine karşı ülkemizi korumak ve kendi savaş uçağımızı yapmak durumundayız. Bu mükemmel bir özgüven ve mükemmel bir seviyedir artık. Türkiye artık kabuğunu kırıyor. Kendisini birinci lige, yani ekonomik ve askeri anlamda birinci lige çıkaracak adımları atıyor. Askeri anlamda kazandığımız bağımsızlığımız bize ekonomik ve sosyal anlamda da ülkemizde belli konularda dünyanın en iyileri yapma konusunda güvenlik sağlayacaktır. Bu konuda bize güç sağlayacaktır. Sosyal ve e, irademizi ve bu konudaki e, kendi irademize güç verecektir. Ve bu yüzden E Y T'nin de toplumsal anlamda desteklenmesi ve hükümetle E Y T'nin kaynaşması gerçekten gereklidir diye düşünüyorum. Tekrar söylüyorum, salgın zor bir dönemdir. Salgınla mücadele eden ücretler dahil olmaz, olmak üzere birçok kesime destek paketleri açıklanmaktadır. Açıklanan paketleri sonuna kadar destekliyoruz. Gerçekten mükemmel adımlar. Ayrıca E Y T içinde salgın çözümü şeklinde bir formülle altı ay işsiz kalan ve bu konuda işsiz kaldığını belirten veya hiç işi olmayan, bu konuda e, belli konularda zorluk çeken E Y T'li kardeşlerimizin de sosyal destek, destek fonundan salgına çözüm maksatlı bir e, ödemeyle şu anda aciliyet var. Değerli izleyenlere bakın, emeklilik tabii ki yegane isteğimiz. E, sosyal destek ödemesiyle ödüllendirilmeleri ve onore edilmelerini istiyoruz. E, düşünüldüklerini görülmesini istiyoruz. Emeklilik yegane isteğim ama şu anda emeklilikle ilgili bir karar aşaması da olabilir ama ikinci B şıkkı da olacaksa altı ay bin T L'lik sosyal destek ödemesi ivedilikle E Y T'li kardeşlerimize tanımlanmalıdır diye düşünüyorum.
Bu işin hızlı olması için E-Devlet'ten bir ay içerisinde tüm E Y T'lilerin e, başvuru yapması zorunlu olabilir. Bir program açılabilir. Bu programdan E Y T'liler T C kimlik numaralarını girerek e, ve banka numaralarını girerek e, zaten şartları taşıyorsalar sistemde görülür ve şartları taşıyan ödeme yapılır. Şartları taşımayana yapılmaz. Bu benim bu salgın döneminde E Y T'li kardeşlerim için muazzam bir çözüm paketi önerimdir. Bakalım sosyal destek ödemesi altı ay bin T L'lik nasıl karşılanacaktır? Bu konuda yaklaşım ne olacaktır? Tabii ki hepimizin heyecanla beklediği durum budur. Evet değerli izleyenler, sizlerden lütfen bu durumla ilgili yorum bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı, videoma beğeni atıp bütün E Y T'lilere bu haklı çağrımı ulaştırmanızı istiyorum. Tüm Türkiye bu haklı çağrıyı dinlesin. Haydi E Y T'liler. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.